Belki scooter'dan CL250'ye geçmek isteyenler vardır. Ananı avradını. Güzel yani, seçenek olabilir. Scrambler severler. CL250, Forza ve PCX. CL çok hoşuma gitti. Rengi çok güzel. Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz, kendine iyi bak.
Hadi gelirim ben şimdi, getireceğim zaten. Forza'yı ıslatırız.
Abi şu an E-Clutch devrede. Debriyaja basmadan vites attırabilirsin yani şu an.
Öyle mi?
Aynen.
Ha, bunda e-clutch var değil mi?
Hiç
Şu an normal debriyajsız vites atıp git.
vites attırabilirsin, aynen öyle abi.
Aa, iyi, tamam. Evet arkadaşlar, bugün çok farklı bir deneyimle karşınızdayım. Kullanıcısının, bir scooter kullanıcısının vitesli motordaki, ooo, güzel. Bir söylediğim gibi vitesinden öyle. Allah Allah, bu çok iyiymiş ya. Bir scooter kullanıcısının vitesli motordaki hissettiklerinden bahsedeceğim. Şimdi bir kere kesinlikle CL250 güzel bir motor ama şu an 3. vitesteyim. Yaklaşık 54 kilometre, 55 kilometre hızla gidiyorum. Altımda inanılmaz derecede bir titreşim var. İnanılmaz. Yani popom uçtu resmen. Ayaklarda, popomda, peklerde, ellerde felaket bir şekilde şey var. Titreşim var. Ama şey muhabbeti çok güzelmiş. Bunlardaki debriyajsız durma olayı çok güzelmiş. Yani sanki bir scooter kullanıyormuş gibi ama vites hissiyatını da görerek. Ama bu motordaki en büyük handikap arkadaşlar titreşim. 3. viteste 50 ile giderken bile aşırı derecede bir titreşim hissettim. Bu tür motorlar da güzel ya. Yani kullanılabilir tabii ki. Çıplak motor. Birazdan özelliklerinden de bahsederim size.
Alışkın değiliz tabii. Abo! Woohoo! <laughs> Honda CL250 4 zamanlı 4 subaplı bir motora sahip. 250 cc bloğuna kurulmuş. Retro Scrambler tarzı bir motor. Gerçekten de baktığınız zaman aşırı derecede yakışıklı bir motor. Baktığınızda Amerikan parkları da burada var. 11.7 litre yakıt hacmine sahip. Egzoz çift çıkışlı. Gerçekten de hoş bir görüntüsü var. Yani bu motoru kullanmak lazım. Bu e-clutch denilen yeni teknolojide debriyaj sistemini kullanmadan, hiç debriyaja basmadan vites attırabiliyorsunuz. Bu çok önemli bir şey. Yani yakışıklı bir motor. Aynaları olsun. 3.4 litre yakıt sarfiyatını gösteriyor. Bu fabrika verisi 4 litreleri şehir içinde buluyordur. Yaklaşık 25 Nm torklanması varmış. Güzel yani, seçenek olabilir Scrambler severler için ama şu rengine bayıldım ben. Yeşil rengi gerçekten de çok güzel. Öndeki farlar LED. Gördüğünüz gibi. Önde 19, arkada 17 inç lastik çapı varmış. Bu da gerçekten güzel. Ön teleskopik, arka çift amortisör. Nissin'in biliyorsunuz fren sistemini kullanıyor. Arka pekler bu şekilde. Artçı koltuk rahat mı? Bana biraz sert geldi. Tabii şimdi scooter kullandığımız için sert gelmesi de gayet normal arkadaşlar. Motorun genel hissiyatı bu şekilde. Buradan dörtleri yakabiliyoruz. Burada açma kapama, burada marş düğmesi, burada korna, çok basit bir şekilde. Zaten sinyal sağ sol. Buradan selektör atabiliyoruz. Sinyalimizi kapatalım. Sürüşümüze başlayalım. Ama gerçekten de kullanımı güzelmiş motorun. Önümüze de bakalım.
Sanırım 330 lira bir parası var. 330 bin lira civarında. Hızlıca bir anlatım oldu. Ben de çok fazla bilgili değilim. Honda bayine gitmiştim. Orada teste açıkmış motor. Gördüm, bir deneyeyim dedim. Ben kullanıcı hissiyatından bahsetmek istedim. Hani skutercının gözünden CL250 nasıl bir motor? Ben bunun derdindeyim. Hani belki almak isteyenler vardır. Belki skuterdan CL250'ye geçmek isteyenler vardır. Onlar bu videoyu izleyebilirler. İsteyen izlesin, isteyen izlemesin. Kendileri bilirler. Ama motor gerçekten de harika. Şimdi biz alışkın olduğumuz için skuter'a şu kadar rüzgar şu an <laughs> resmen motorun üstünde uçacak gibi duruyor. Ana avradına. Oo. Motor çok yalpalıyor. Lastikleri mi yenik bunun acaba, bilemedim. Bakmak lazım. Şu an o kadar çok rüzgar geliyor ki. Çok fazla rüzgar var. Çok. Ben bu kadar rüzgara alışkın değilim. Çıplak motor değilim. Çıplak motor kullanıyorsan bu rüzgara alışkın olmak zorundasın. Aşırı rüzgar var. <laughs> Şu an 5. vitesteyim. 100'le gidiyorum ama titreşimi çok fena hissediyorum. Yani bu motor bana göre bir motor değil. Ben onu anladım. 6 ileri gördüğünüz üzere motor.